Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Yaz ayları geldi ve Instagram'dan bana belli başlı sorular çok fazla sorulmaya başlandı arkadaşlar. Ben de bunlarla ilgili videolar yapmaya karar verdim. Bugünkü konumuzu zaten başlıktan okumuşsunuzdur arkadaşlar. Kedilerin sinek yemesi, kedilerin sinek avlaması. Eminim ki her kedi sahibi bunu yaşıyordur. Eve giren sinekleri, böcekleri, kelebekleri kedilerimiz avlıyorlar ve daha sonrasında yiyorlar. Fakat tecrübeli olmayan bir kedi sahibi bununla ilgili birazcık endişeye kapılabilir. Yani kedime zarar verir mi, kedim hastalanır mı, kötü bir sonuç doğurur mu diye endişelenir. Bu da gayet doğal, normal bir durum arkadaşlar. Şimdi sizlere bunun detaylarını anlatacağım. Kediler sinek yerse, böcek yerse ne olur, ne gibi şeyleri takip etmeliyiz vesaire, bunların hepsini anlatacağım. Öncelikle kediler neden sinekleri yer? Özellikle yiyorlar yani. Özellikle yakalayıp onları yemek için çıldırıyorlar. Bir story atmıştım, hatırlıyor musunuz? Böyle Hüsrev sinek görünce böyle değişik değişik sesler çıkartıyordu. Çıldırıyor yani sinek görünce. Bunun sebebi arkadaşlar, kediler avcı hayvanlar. Yani genlerinde, içgüdülerinde o av dürtüsü var. Ve bu sinek avlamak için onların gözüne çok güzel gözüken bir şey. Uçuyor ve etrafta kaçışıyor. Ve kedilerin bu dürtüleri tetiklendiği için onları yakalamak istiyorlar ve kendilerini ispatlamak istiyorlar. Kedilerde bu olay çok fazla vardır. Kendilerini ispatlama olayı. Hatta bir avı yakalayamazlarsa bazen strese girebiliyorlar, bazen üzülebiliyorlar. Yani bu derece kediler için önemli bir olay. Dediğim gibi sineği gördüğünde direkt onu avlamaya çalışıyor ve yakaladığı zaman da yiyor. Sinek yemenin kediler için ne gibi zararları olabilir arkadaşlar? Sinekler bir kere parazit taşıyor olabilirler. Parazit yumurtası taşıyor olabilirler. Bakteri taşıyor olabilirler, virüs taşıyor olabilirler. Bu gibi birçok şey kedimize zarar verebilir. Fakat şöyle de bir durum var. Özellikle parazit kısmından aşırı derecede tedirgin olmaya gerek yok. Ya en azından ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bu avcılık, sinek yakalama kediler için doğal bir döngü. Yani doğada da aynısı var. Evdeki kedilerimiz her ne kadar doğada dışarıda olan kedilerden birazcık daha hassas olsalar da biz bunların evde gerekli bakımlarını yapıyoruz. En basitinden kliniğe götürüyoruz ve iç dış parazit tedavisini yaptırıyoruz. İç parazit tedavisi de kedimizin içinde oluşan parazitlerin dökülmesini sağlıyor, ölmesini sağlıyor. Bu nedenle eğer sinekten bir parazit gelirse iç parazit tedavisiyle bunu kolayca engelleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yanlış bilinen bir olay var. Buraya değinmek istiyorum. İç parazit aşısı denir. Ben iç parazit tedavisi diyorum. Çünkü iç parazit bir tedavidir aslında. İç parazit varsa vücuttaki iç parazitleri öldürmeye yarar. Yani siz bunu 2 ayda bir yaptırıyorsunuz ya. Bu 2 aydaki süreç, yani iç parazit yapılıyor, 2 ay boyunca kediyi koruyor değil. Bu süreçte kediye yine iç parazit bulaşabilir. Siz 2 ay sonra yaptırdığınızda bu zaman bulaşan parazitler tekrardan ölecektir ve dökülecektir. Sinekten de bir parazit bulaşırsa bu dökülebilir, ölebilir. Tamam, bu demek oluyor ki kedimizin sinek yemesinde parazit konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunu çözebiliyoruz. Ama tehlikeli olan noktalar da var. Tehlikeli olan noktalar neler? Özellikle zehirli bir hayvan girerse bu birazcık tehlikeli arkadaşlar. Zehirli derken mesela evin içine arı girebilir ve kedimiz bunu yakalamaya çalışabilir, yakalayabilir ve arı kedimizin ağzını, yüzünü, Patisini, herhangi bir yerini sokabilir. Böyle durumlarda zaten direkt oralarda şişme görürsünüz. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız direkt olarak ne yapıyoruz? Veteriner kliniğine gidiyoruz. Evde geçmesini beklemiyoruz. Herhangi bir farklı komplikasyon gerçekleşebilir. Bu nedenle veteriner hekime götürmeniz daha iyi. En azından onun gözetimi altında olur. Bunun dışında sadece arı da değil, farklı zehirli bir böcek de olabilir. Farklı zehirli bir hayvan da olabilir. Yine kedimizde farklı bir durum seziyorsak veya yerken farklı bir şey yerken gördüysek yine kliniğe gitmemizde fayda var arkadaşlar. Ama dediğim gibi sadece kelebekse, böyle ne bileyim sinekse çok fazla panik yapmanıza gerek yok. Ayrıyeten şunu da ekleyeyim. Kediye acı gelen ve acı zehri olan bir şeyi yakaladığında, kedi yediğinde daha sonra onu kusabiliyor. Bu olabilecek bir durum. Yapmanız gereken ondan sonraki süreci takip etmek. Yani kedimizde halsizlik devam ediyor mu? Kusma devam ediyor mu? Suyunu içiyor mu? Mamasını yiyor mu? Tuvaletine düzenli gidiyor mu? Tamamen bunları takip etmemiz gerekiyor. Kedimizin sağlığında herhangi bir sıkıntı görmüyorsak, her zamanki gibi hareketliyse o zaman bir sıkıntı yoktur. Yolumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Bazı kişiler evine sinek girmesin diye bazı aparatlar var, böyle prize takılıyor işte, markasını söylemeyeceğim. Prize takılıyor. Etrafa böyle bir işte içindeki sıvıyı buhar halinde yayıyor ve sinekler eve girmiyorlar. Evden uzak duruyorlar. Evcil hayvan olan bir evde kullanılmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani o makinenin içindeki sıvı tamamen bir böcek ilacı ve bu böcek ilacının kedilerin solumasını istemezsiniz. Evdeki kediler birazcık daha hassas oluyor. Bu nedenle böyle ilaçlar kullanmayın. Hele o sprey böcek ilaçlarından, sinek ilaçlarından kesinlikle kullanmayın ki yani eğer benim gibi hassas bir evcil hayvan sahibiyseniz, yani aman onlara zarar gelmesin falan gibi düşünen bir evcil hayvan sahibiyseniz, ben yerleri bile herhangi bir temizlik ürünüyle silmiyorum. Ya sırf kediler için üretilmiş bir temizlik ürünüyle temizliyorum yerleri ya da elma sirkesiyle siliyorum. Yani o böcek öldürücü ilaçları kesinlikle evin içine sıkamam. Sizin de sıkmanızı kesinlikle tavsiye etmem arkadaşlar. Eğer eve girmesini istemiyorsanız ne yapabilirsiniz? Ya sineklik taktırabilirsiniz veya da bu işte tavana sabitlenen ışık olan ve sineği çevresine çeken ürünler var. O ürünlerden alıp kullanabilirsiniz. Diğer türlü işte etrafa böcek ilacı yayan, buhar halinde olabilir, sprey halinde olabilir, böcek ilacı yayan ürünleri kesinlikle kullanmanızı önermem. Evet arkadaşlar, benim size anlatacaklarım bu konuda bu kadardı. Kısa öz sorunuzu cevaplamak istedim sadece. Kedilerin sinek yemesinden paniklemeyin arkadaşlar. Sadece kedinizin önündeki süreci takip edin. Hasta mı değil mi onlara bakın, tamamdır. Neyse, dediğim gibi bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlemeyi seviyorsanız, videolarımı faydalı buluyorsanız Hüsrev'i, bakın Hüsrev de bu arada burada, videoda gözükmüyor büyük ihtimalle kadraj dışında. Elime aldığım anda direkt <laughs> oradan yalamaya başlıyor. Çok seviyorum ben bunu ya, çok seviyorum. Mişa da şurada yatıyor. Onu uyandırınca hanımefendi çok rahatsız oluyor. Trip atıyor sonra bana. O yüzden onu böyle pek fazla uyandırmıyorum. Kendi sevilme saatleri var. O saatlerde kendi geliyor böyle bayağı bir sırnaşıyor yani. Bayağı sürtünüyor, sevdiriyor kendini, kaşıtıyor. O saat gidince kendi başına takılmayı seviyor, ortalıkta uyumayı seviyor. Neyse, dediğim gibi beni, Mişa'yı, Hüsrev'i izlemeyi seviyorsanız kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.